Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Yağmurlar, fırtınalar ve bir yandan da hastalıklar. Aa, herkes hastalanmış. Burunları akıyor. Bir dakika ya, yoksa siz yağmurda piknik falan mı yaptınız? Şifalı su niye istemiyorsun acaba? İlla ki elektrik süpürgesiyle çekilecek. Yukarı ve bam. Sıra Tom'da. Sana bir tane iğne. Sana bir tane süpürge. Hay Allah, Angela'nın da burnu akıyor. Ve Hank. Herkes iyileştiğine göre nereye dağıldınız acaba? Becca salıncakta sallanıyor. Ginger ve Angela sohbet ediyor. Ben ve Hank da burada. E peki Tom nerede? Ama az önce rahatsızdı. Buralarda olması lazım. Angela. Merhaba Angela. Tom'u gördün mü?
Onu buralarda bulamazsınız.
O ne demek ya? A V M mi sanki?
Artık bir hobi sahibi.
Nasıl yani?
Kafasına resim yapmayı takmış. Sabah kalkınca, öğleden sonra, akşam yatarken sürekli resim yapıyor. Bıktık artık, o kadar diyeyim size.
Peki şimdi nerededir sence?
Bulmuştur yine bir kuytu köşe.
E gidip arayalım bari. Tom, nerelerdesin? Hayır, az önce zaten buralara bakmıştık. Tom, aa, hakikaten de bir kuytu köşe bulmuş. Ta otobüsün dibinde. Kimin resmini yapıyorsun acaba? Bir ufak konuşsak. Hiç umursamıyor arkadaşlar. Peki o zaman bakalım mı kimin resmini yapıyor? Aa, inanmıyorum, o da ne? Tuvalet adam değil mi bu? Yani onun resmini mi yapıyor şimdi? Morla kapağı boyuyor. Ya mor tuvalet kapağı da hiç bilemedim ki şimdi. Var mıydı, yok muydu? Sarıyla sifonu boyuyor. Yani arkadaşlar çok değişik bir tuvalet. Altını da maviye boyuyor. Kapağının bir tanesi de lacivert. Ay inanmıyorum. Şimdi tuvalet adamın kafasını boyamaya başladı. Nasıl yani, tuvalet adam mor saçlı mıydı? Tom. Tom ya, tamam anlıyorum. Tuvalet adamı boyarken kendinden geçiyorsun. Ama birazcık sohbet etsek olmuyor muydu acaba?
Aa, işimi gücümü yarıda bölüyorsunuz.
E seni özledik, sohbet etmek istiyoruz. Ne var bunda?
Şu an çok meşgulüm. Bugün gidin, yarın gelin.
Tom, devlet dairesi mi zannettin kendini?
Üf tamam. Buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi şunu sormak istiyoruz sana. Ressam bu resminde neyi anlatmak istiyor?
İşte ona siz karar vereceksiniz. Ne güzel boyadım ama değil mi? Mor saçlı tuvalet adam.
Ya sen bu tuvalet adamı unutamadın mı? Tom ya, çok adını andın galiba. Yanında bitti, görüyor musun?
O zaman ben hemen gardıroba kaçayım.
Aa, gerçekten de gardıroba geldi. Acaba niye şimdi kıyafet değiştiriyorsun Tom? Boya tulumu mu? Başına da işte gördüğünüz gibi ressam beresi taktı. Aa, niye öyle arka bahçeye baka kaldın? İnanmıyorum. Tuvalet adam gelmiş. Az önce mikrofonun başındaydı, şimdi de bahçede. Tom sakın buraya gelme bak he. Te- telefon, telefon çıkarttı. Tom gelme diyorum sana, gelme gelme. Hayır.
Biliyordum işte kötü bir şeyler olacağını. Gördüğünüz gibi tuvalet adam Tom'u telefonuna hapsetti. E tabi bu kadar adını anarsan, resimlerini falan yaparsan olacağı buydu Tom. Bak ya, hala şarkı söyleyip dans etmeye devam ediyor. Sesimizi duydu herhalde, gördüğünüz gibi yok oldu. Ben acil yetişmem gerekiyor. Tamam anlıyorum, sohbetin çok derin ama şimdi mikrofon başına.
Konuşmamı yarıda kesmeniz hiç hoşuma gitmiyor.
Ee, tamam ama gerçekten bir nedenimiz var.
Dinliyorum.
Tamam sinirlenme, sakin ol.
Sakinim.
Tuvalet adam arka bahçeye geldi. Tom da uzaklardan öyle bakarken bakarken birdenbire telefonunu çıkarttı ve onu telefonuna hapsetti.
Tuvalet adamın telefonu mu varmış?
Demek ki öyle.
Acaba diyorum telefonu çaldırsam faydası olur mu?
Hakikaten bir dene bence. Peki telefon numarasını nereden bulacaksın?
Araştırırım, merak etmeyin.
Aa, Becca ile konuşuyor. Yoksa tuvalet adamın telefonu Becca'da var mıdır? Ben, hadi telefonu araştırıp buldun mu? Bu arada bir de Tom'a bakalım en iyisi. Ay hala telefona sıkışmış olarak duruyor, bakar mısınız? Tuvalet adam da başında.
Buldum buldum, Becca biliyormuş. Hemen arıyorum. Burada bir sürü görüntü var. Ben şimdi nasıl konuşacağım ki? İçeriden sesler mi geliyor?
Evet evet ben. Koş, belki de işe yaramıştır vallahi. İşte ben geldi. Aa, tuvalet adam gitmiş. Ama telefonu ve telefonun içindeki Tom hala burada. Ben acaba telefonu bir kez daha mı çaldırsan? Çalıyor çalıyor gerçekten de. Tom düştü işte telefondan. Hem de sersem olmuş, uykusu gelmiş. Hay Allah Tom, o kadar macerayı tabii ki olacağı buydu. İşte gördüğünüz gibi benim de uykusu geldi arkadaşlar. Acaba tuvalet adam gerçekten uzaklaşmış mıdır? Evet evet, hiçbir yerlerde gözükmüyor. Bence de gitti. Bu arada Hank çiçekleri suluyor. Becca da yemek yapıyor. İşte bu çok güzel. Herkes uyanınca mis gibi yemeklerle karşılanacak. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Unutmayın arkadaşlar, bu videoların hepsi sadece eğlence amaçlıdır. Gerçek hayatta hiçbir ilişiği yoktur. Görüşmek üzere, bay bay.